Hadi gidemezsin desene.
Hadi desene gidemezsin diye.
Adamlar indi be.
Lan nerede indi?
Kanka kimse gelmedi bu arada ya. Yok geliyor.
O manyak mısın oğlum? Bir sürü adam var lan.
Yani üç beş kişi diyebilirim ya.
Aşağıya düşmesen var ya. Çok tatlı bir adamsın da.
Hiç sorma. Silah yok lan.
Kanka kimse gelmedi zaten. Rahat ol.
Ey silah. Aha lan takım indi buraya.
Geri mi?
Ha siktir lan. Önümde adam var.
Hı, ayak sesi var. İki kişi var.
Geliyorum. Bir bayıldı. Bir daha var.
Hangar, hangara gidiyor.
Oğlum bir adam akıllı bir silah ver. Oyun.
Ve hangar dolu. Hangar.
Adam var, yardım. Geri zekalı seni.
Mermim yok. Abi arkadan dört kişi geliyor.
Nereden?
Oğlum o değil de.
Hangar arkada. Dokuz tane mermim var.
Az geride dur bari.
Siktir be. Mermileri de boş harcadık. Adamı da vuramadık. Geldi.
Bir dakika o bende. Beyler siz rahat olun ya.
Bir daha bayıldı.
Benim burası doğru ha.
Easy easy ha.
Benim burası doğru doğru.
Lan oğlum beş elli altı ver biraz. Lale. Şş, alo.
Al. Al al.
Atlar.
Ben başka silah geçeceğim.
Hadi hadi Hakan'a doğru koş.
Hakan öldü bu arada ha.
Yeleğim çok düşük ya. Geldik sana Hakan. Adam var Barış.
Marked a location.
Burada. Bravo. Var hala bu arada.
Arkadan adamlar geliyor. Dört kişi geliyor.
Nereden?
Yüz yönünden.
Gel gördüm. Buradan çıkacak. Ya oğlum aynı yere koşuyoruz ikidir. Burada hangar.
Hangarda.
Ya gelin vur şunu. Gel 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 koş sağda. Bravo be, çok güzelsin. Bitir onu gel. Kimse yok başka. Bir de beni kaldırırsan. Bir de kit var mı ya? Bende hiçbir şey yok birader. Bir tane kit salsana varsa.
Kanka bir tane var ya. Al bir tane var zaten.
Lan hiç kite dair hiçbir şey bulamadım. Hani?
Ar ar.
Kite at artık at. Ya böyle bir şey yok ya.
Ve- Verdim yolum.
Hayır oğlum atmadın kiti ya. Hakan geldi verdi.
Oğlum attım ya şimdi buraya. Aldın ya.
Atmadı ya.
Ya sen mi aldın lan yoksa salak? Hakan almış ya.
Gidelim şunları da vuralım hadi.
Son kitimi sana verdim zaten.
Ben gidiyorum.
Bir de vermedi diyor ya. Sinirlendiriyor beni.
İki evlat olurdu.
Evleri bırak, şu karşıdaki hangardakileri vuralım da.
Neresi ya?
Karşı hangar ya şu hangarlar.
Oğlum bir işaret atarak oynayın ya. Bir şey görmüyorum zaten.
Ya kes ağlamayı be. Ee, diğer hangar. Veya açıkta, ikisinden biri.
Ver.
Bravo. Ya önümde önümde. Gel sağda. Çık buradan göreceksin zaten.
Aga gerisi bir
Veya gel beni kaldır, fark etmez.
Ben birini aldım ama.
Hakan diğer tarafa gitti oğlum adam. Niye o tarafa gidiyor?
tarafta dedi.
Tamam Barış onu öldürmüşsün sen. Beni kaldırsanıza.
Beyler sekiz x'im var.
Bir de bir kit atın be size zahmet.
Yok.
Bende yok artık. Bende de yok.
Vallahi mi? Bu bandaj?
Bandaj var.
Al iki tane var.
Bandaj at.
İki tane var bende.
Abi inanılmaz ya.
Beyler e, e, mini var. sekiz x var.
Of of.
Bu arada alan geldi beyler.
Ben hemen bir canımı doldurayım da. Lan bana o sıkıyor. Şunu vursana. Tokilerden gelecekler var herhalde ha.
Beni tarıyor beni. Çok fena taradı beni.
Nerede? İşaret at.
Dolmuyor lan.
Tamam.
Adam var yakın.
Enemies ahead!
Bir dakika şuna bir bakacağım.
Nuri senin tarafa geliyor olabilir. Nuri senin orada olabilir.
Tamam.
Solda.
Şunlara koşalım.
Kanka önümüzde adam var. Yukarıda.
Ses, ses var.
Yukarıda yukarıda.
Tamam güzel. Oğlum yok, adam göremiyorum ya.
Siz beni duydunuz mu? Mini var.
Abi sıkıyor biri bana.
Mini var sekiz x var. Bir daha demem.
Ben anca bot şey düşen adamları falan tarıyorum. Tamam oğlum, ne istiyorsun? Ver sekiz x'i kullanmayacaksan. O ne ya? Ben bugün adamlara da sıkamaz olmuş. Baksana.
Oğlum affım yok.
Diyorsun. Of be. Sonunda M dört ve iki X.
Ya bana beş elli altı lazım ya.
Bana dürbün lazım.
sekiz vereyim, dört vereyim.
iki x verebilirim. Lazer verebilirim. Tutuyor lan önümüze.
Yakına drop düştü bu arada. Adam var, bana sıkıyor.
Bunu ben amına koyacağım ben.
Nereden sıktı görmedim bu arada.
Ben bek.
Yukarıda herhalde.
Bot değil ha.
Nereden sıktı lan?
Abi onun içinden geçecek bir dakika.
Bomba geldi.
Bomba geldi. Hop.
<laughs> Dans et. Çık artık ha. Allah Allah.
Canımı sik.
Beyler burada kar var. Burada kar var, sekiz veririm. İsteyen varsa koşsun.
Adam yukarıda tepede.
Göster bakayım abiye. Var mı yukarıda?
Beyler dropta birini öldürdüm.
Kaldı mı adam yukarıda?
Dropta birini öldürdüm. Biri koşuyor. Dropta.
Bir dakika kanka, yukarıda adam var ya. Allah Allah oğlum. Lan ne oluyor bana?
Nerede kanka adam?
Takılıyorum, bir şeyler oluyor. Vurdum adamı da bayılmadı. Kanka bana Allah Allah.
Drop doğru bu, bu arada.
Kanka birini öldürdüm diyorum, siz beni dinlemiyorsunuz ki. Bak burada elli kere dedim. Kar var.
Bu, bu oyunda elim tutmuyor benim, belli ya.
sekiz x veririm.
Var mı hala adam?
Var. Bir vurdum.
Görüşü yok.
Kar nerede var dedim Barış, onu geleyim alayım ya.
Bende. Bende.
Geliyor.
Bak siste adam var ha.
Enemies ahead.
Videoyu bir izle gör kanka. Adamı öyle bir vuramadım ki yok böyle bir şey ya.
Kaya arkası, kaya arkası.
Bari gideyim de şunları vurayım ya.
Garajda.
Allah Allah.
Adam garajda.
Aynen. Nuri karı aldım buradan.
<laughs> Karı aldım oradan.
sekiz vereyim mi?
Yani kullanmıyorsan alırım.
Gel. dört de var.
Zaten normal silahla vuramıyorum. Bari karla vurayım.
Eğil.
Hakan yanında adam mı var?
Bunda adam yok.
Öyle dedin.
Nuri hangarda adam var. Tam önümüzdeki.
Tam önümüzdeki.
Hangarda.
Drop'un orada. Hangarda kanka.
Oğlum Hakan nereye gitti?
Hala hala çıkmadı orada.
Enemies ahead.
Tamam. <clears throat>
Adam koşuyor. Nuri önünde.
Baksana.
bir yedi.
Değil de bana biri sıktı herhalde az önce. Araba geliyor. Of oğlum, arabada giden adama bir koymuşum. Telafi ettim herhalde az önceki oyunları. Güzel. Adam sıkıyor bana.
Abi
Bu hangardaki öldü mü?
Adam bayağı sıktı bana ya. Be- bana sıkana mı?
Bana da sıktı.
Beni sıkana mı öldürdün? Beni sıkana mı öldürdün ne amına?
He.
Ben seni sikeyim.
<laughs> Oğlum ben bu oyun leş gibi oynadım ama yedi tane kill aldım ya.
İlla kamusun be.
Bir görsen var ya. Berbat oynadım ya. Bakıyorum. Baksana sıkıyorlar.
Aa, tepeden çıkıyor.
Sol tepe sol tepe, dur da öldürelim şunları. Oğlum nereye gidiyorsun adamları doğru?
Hangi tepe?
Ya seni beynine sokayım ben, tamam mı Hakan ya?
Kaç kaya arkasına.
Neresi ya?
Ya kanka şurası bak, işaretliyorum, ikisi de burada.
Marked a location.
Herhalde gördüm ya. Aynen.
Biri aşağı iniyor, biri yatıyor.
Koşuyor, koşuyor.
Bir tane tepede vardı. Ya Allah Allah, taratacaklar bana orayı ya. Buradan oraya mermi gitmez. Niye tarıyorsa? Bir tane öldü. Bir daha var bak hala. Oğlum lag var lan adamda. Bir daha var Hakan orada. Dikkat et.
Bas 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 bas. Lastiği patlatmış ya şerefsiz.
Bas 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 bas. Hakan hepsini öldürdü zaten.
Ben de sana geliyorum. Diyordur belki, dikkat et.
Uçak nerede lan?
Buralarda bir tek adam var. O da benim lan.
Nereden vurdun adamı?
Nerede lan diğeri? O da gelsin. Ben şimdi yola yapıyorum. O adam beni vuruyor, sonra siz onu vuruyorsunuz. Tamam mı? Taktik bu.
Tamam kanka.
Taktiği söyledim bak.
Nerede durdu?
Cover'ım yok. Bomba sallayacağım.
Ben de salladım bomba ama.
Arabayı bir tane salladım. Arkasına salladım.
Lan oğlum adam diğer tarafta ya. Allah sizi kahretsin. Burada adam mı var? Gel beni kaldır gel. Ölüyorum anlasana. Ya oğlum ne adamsın ya.
Adam kaç yönünde?
Adam iki yüz kırk tarafında.